Her yere gidiyor yani.
Hayır benim anlamadım.
Şey yapıyor mu yani?
seksen yedi bin takipçisi olan kadın bununla niye birlikte oluyor?
Influencer gibi mi? Ya yok, kardeşimizin eli yüzü düzgün, ne alakası var ya?
Ya bırak, ben gömerken sen de bir gömsen mi acaba? Bir gün bir destek mi versen ya? Sürekli beni gömüyorsunuz abi ya.
Abi ben şunları bir kenara koyayım.
Ya onu geçeceğim ya.
Şimdi Ali'ye mi gömelim, sana mı gömelim?
Bak görüyor musun?
Emmeli gömmeli mi oluyoruz kanka?
Aa, işemeli sıçmalı.
Anında satıcı.
En sevdiğim ayin.
Oo, en sevdiğim. Ayin. <laughs>
Adam. Şey yok mu?
Ali hoş geldin.
Neler hazırladın?
Hoş bulduk kardeşim. Gene beraberiz.
Ali ilk bölüme geldi.
Hoş geldin.
Bir bölüm iki bölümde çektik. Tekrar geleceğim dedi. Çünkü tadı damağımda kaldı dedi.
Tadı gerçekten damağımda kaldı. Yani bunu ben hiç beklemiyordum. Gerçekten bu kadar olur.
Tamam.
İlk bölümden sonra ikinci bölüm bayağı bir şey oldu. Yani bayağı bir yazan oldu. Dedim biz bir üçüncü bölümü de çekmemiz lazım bence. Onun için buradayım.
Ali tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama
Anasını ama be arkadaş. Ali hoş geldin Ali.
Hoş geldin. Amına koyayım sanki kerhanedeyiz.
Amına koyayım.
Hoş geldin.
Anlatsana şöyle sikiş pozisyonu nasıl yalarsın amına.
Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin kanka.
Ver şu ver şu soruları, ben ben bir soru bulacağım ya.
Kolonya kolonya yok mu amına koyayım? Bir kolonya dökeydin bari.
Yok yok bu sorular oo.
Bari kolonya dökeydin oğlum.
Bak şimdi sana çok tatlı.
Hoş geldin.
Ben hazır, ben birkaç hazırlık yaptım.
<laughs> Şey, kerhaneye giriş yaptık. Hoş geldin. <laughs> Al kolonya kardeşim. <laughs> Peçete var mı? <laughs> Geliyor.
Ben şimdi sana güzel şeyler soracağım.
<laughs> Kanka kolonya alacağız.
Oh be.
Oh be şöyle.
Şöyle bir kendimize gelelim amına. Oh.
Sabri Tuncer mi? <laughs>
Peçete de veriyorsunuz mu? <laughs>
Eyüp Sabri Tuncer.
yayının sonunda hmm, vereceğim ben size peçete.
Yayın sonunda. Şimdi bu hijyen açısından önemli. <laughs>
<clears throat> Şimdi bu bölümde Burak'a paslayacağım soruları.
Yok yok.
A.
Sen devam et, tamamsın. Artık ama bugün güzel sorular bekliyorum senden.
Ama.
Can alıcı.
Gerçekten canı gidiyor amına koyayım.
Siyaset konuşmayacağız mı hiç ya?
<laughs>
Ya.
Aha.
Ünlüler.
E, ne, ne mesela?
Kanka bu, bu
Ali, senin en çok sevdiğin sanatçı, böyle takip ettiğin Türkiye'de sosyal medyası falan hangisi abi?
takip ettim.
Beğendiğin olur, kadın olur, erkek olur.
Yani kadın olur, erkek olur. Yani hiç biz yabancı değiliz, biz biziz, erkek de olur yani.
Kadın olursa daha güzel olur.
Hani, anladın mı? Sıkıntı yok yani.
Ya abi yani
Senden böyle bir eleştiri bekliyorum ben şahsen.
Aynen.
Eleştiri, sen hangi
ya
Bomba bir şey bekliyorum ama öyle sıradan bir şey söyleme
ünlü?
müzik müzik sever bir şey mi?
yani. Boş boşuna git gelmedim buraya.
Müzik sever mi? Yani müzik sanatçı mı?
Müzik sever misin derken müzik sanatçısı olur abi.
Ya ben Mabel Matiz hayranıyım.
Şaka yapıyorsun.
Hmm.
Evet, severim şarkılarını.
İbne herhalde de.
Sen de mi seversin?
Sen mi seviyorsun?
Ben de çok severim de yani senin Mabel Matiz demen biraz şaşırttı beni yani.
E niye abi?
İşte müzik çok iyi abi.
Çok iyi,
Binlerce
Müzik çok iyi.
çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
farklı insanı birleştiriyor.
E, evet orada bir şey var.
Sen de kamu spotu yaptın ya, o açıklama ihtiyacımız vardı.
Yanlış mıyım?
Müzik birleştiriyor
Yanlış mıyım?
Çok doğru. Çok doğru.
insanları tabii.
Ya insanların amına koyayım o anlamda değil de yani.
Birleşti. <laughs> Ya.
<laughs>
İki farklı dünya insanı bak İngiltere'de buluşmuş burada gülüşüyor.
Peki Mabel Matiz dinlemenin sebebi nedir? Müzik kalitesi mi, sözleri mi?
Ya müzi müziğin kalitesi, sözleri yani bana hitap ediyor.
Hmm.
Seviyorum.
Mesela en sevdiğin bir dörtlüğü nedir? En güzel söz.
Gözleri kömür.
Vay, o şarkıyı biliyorum ben.
<laughs> Severim.
Ben pek şey değilim taraftarı.
Peki Londra'da e, canlı müzik yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Canlı müzik bayağı yapan mekan var.
Tamam, sen takılıyorsun bildiğim kadarıyla.
Ya takılıyorum.
Ağzını almazsan sevinirim bunu tekrar.
Kanka ne bileyim ağzıma değil de başka bir yere girecek gibi <laughs> hissetmeye başladım ya.
Oradan bir şey olmaz ya. O kadar da yetişmez.
Yani <laughs> ne bileyim kanka o de o o hisset.
Ha. Ne mekanlara takılıyorsun abi Londra'da?
Ya Londra'da bayağı mekan var. Böyle bizim bir grubumuz var. Ee, o gruptan iyi samimi olduğumuz arkadaşlarımız var işte. Sen de o grupta varsın.
Eyvallah, eyvallah. Ben orası uğruyorum ben de. Arası uğruyorum.
Yani öyle e, ara sıra yazışıp buluşuyoruz.
Geleceğim. Bir dahakine geleceğim inşallah.
Güzel güzel geçiyor. Güzel geçiyor. İyi.
Doğum günü var değil mi bir tane daha?
Doğum günü genelde bu ara doğum günü oluyor.
Tamam.
Biliyorsun.
Tamam. O zaman geleceğim.
Güzel bir doğum, benim de güzel bir doğum günü olmuştu.
Buradan e, Londra Islington'da, Islington'da değil mi bizim Eyüp'ün mekanı?
Evet.
Club Gem.
Gem var, evet.
Gem Türkçesi, Jam İngilizcesi. Ee, orada Eyüp abimize selamlar. Özletti kendini, uğrayacağız bir ara. Ee, Ali'nin doğum gününü orada kutlamıştık. En son halayda falandık, öyle hatırlıyorum.
<laughs> En son Erik daha çalıyor.
Aynen, Erik Dalı halay çekiyorduk birader ya.
<laughs>
Sen ne diyorsun ya?
Güzeldi.
Geç saatler, hafta sonu.
Şeye e, dansözde para yapıştırmalar falan. Tabii tabii Ali öyle.
Aa ne diyorsun ya?
Efsane bir doğum günü olmuştu, evet.
Çok güldüm ya. Ali.
Dansözü sen mi çağırmıştın?
Güldük, güzel. Eğlendik.
Yok, galiba mekan sahibi çağırdı.
Mekanda mı çıkmıştı?
Ha, Eyüp çağırdı.
Ali'nin yüzündeki gülümseme düşmüyor. Dansözü görüyor ve iki kat daha gülüyor. Joker gibi böyle gülüyor, anladın mı?
<laughs> Se- Seviyor.
Böyle.
O değil de bugün bugün e, yakın bir tarihte arkadaşımızın doğum günü var. Dansöz gelecek diye direkt ilk bana yazıyorlar. Arkadaş diyor ki e, Kekeç'in Kekeç'in e, seveceği bir sürpriz var diyor.
<laughs> Hiç şaşırmıyorum.
Direkt dansöz geliyor herkesin aklına. Yani ne bileyim ben de o kadar sevmiyorum aslında ama.
Ama şeysin, partilerin aranan adamısın yani. Hani
Evet yani seviyorum, eğlenmeyi seviyorum. Eğlenirken gülmeyi seviyorum.
güldürmeyi de seviyorsun.
Güldürmeyi de seviyorum. Evet gülüyorlar.
Biz Ali ile tanıştık abi. Daha önce anlatmışımdır belki, tekrar ediyorum belki ama bir doğum günü partisinde bizim D J Sabal'in abi bütün gece güler mi insan ya?
Evet. Belki. Et bakalım. Evet.
Tamam kafamız bir dünyaydı falan ama
Ne güzel.
Ben ben bilmiyorsun.
aynen yani neye güldüğümüzü de bilmiyoruz.
Boş boş gülüyorsun.
Tabii kimyanız uyuşmuş.
Aynen.
Ki, ama
Ama millet bize bakıyor. Bunlar neye gülüyor diye.
Tabii neye gülüyor?
Ha aynen bu adamlar.
bizim güldüğümüze gülüyor millet de.
Aynen bize gülüyorlar.
<laughs> Ortada bir şey yok. <laughs>
Ortada bir şey. <laughs> Abi gülmek bulaşıcıdır biliyorsun.
Şu, şu kahkahayı atıyorsun.
Tabii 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 tabii.
Herkes bize bakıyor.
Ama çok iyi ya.
O yani herkes gülüyor.
Ben ona hep söylüyorum.
<laughs>
Sen gül de biz gülelim ya.
Ya bak şimdi mesela bir tane abi vardı sakallı böyle şey İskoç şapkası falan.
Tabii.
Hepimiz Türk'üz ama hani neydi o adamın adı ya? Valla bulacağım telefon rehberimde de.
Hatırlamıyorum.
Neyse ciddi konulara girdik abi. Yani ne alakası? Gecenin bir vakti biz orada bir şeyleri parçalıyoruz.
Atomu parçalıyor amına koyayım.
Hani böyle siyaset mi ekonomi bir şey konuşuyoruz. Bu da böyle takım elbise giymiş o gün. Sanki şeye iş anlaşma kontrat imzalayacak şeyle. D J'yle. Geliyor abi sıra, elinde bir içki, suratında bir gülümseme, yanıma sokuluyor böyle. Konuşuyoruz ama böyle girmişiz böyle muhabbetin içine. Ha, şey, yalıyor mu lan sen? <laughs> Şey, yalıyor mu sen diyor. Ama ben böyle bakıyorum, adamlar bana bakıyor bunu.
<laughs> Sanki kontrat imzalıyorlar ama.
Abi ölürsün gülmekten ya. Aynen ya valla. Abi buna diyorum ciddi git oğlum artık git artık falan diyorum, rezil olduk diyorum. Hadi hatunlar hatunların yanında yapıyor. Ya böyle tanıştık Ali'yle ya.
Çok iyi abi ya.
Ve şu an burada bak.
Şu an burada evet.
Çok iyi. Hoş geldin Ali.
<laughs> Hoş geldin Ali.
<laughs> Kolonya gelsin peçete.
Peçete iş şey yayın sonunda vereceğim.
<laughs> Çıktı. <laughs> Ağzını silersin. <laughs>
<laughs> Çok kötüsün ya. Burak yapıyor, sen de yapma bari be.
Bana hiç gerek yok bugün.
<laughs> Aynen, sana hiç gerek yok bugün.
Ali Patırkütür'ü yapıştırıyor zaten kardeşim.
Ali, iş hayatı nasıl gidiyor? Para kazanıyor musun? Paraları Leyla'ya basıyor musun? Nedir abi olay?
Ya çok şükür ya, ne diyelim yani.
Bir de böyle mütevazi.
Kendi kendi.
Adam adam milyon poundlarla oynuyor. Bir de böyle bir de böyle mütevazilik yapıyor ya.
Yok abi ya. Yok abi ya. No.
Kripto işlerine girmişsin diyorlar.
Kripto yok ya. Kripto yok.
Ne var? Borsa mı var?
Hiçbir şey yok.
Borsa mı var? Öyle bir yatırım yok mu?
Sevmem. Yok abi, ben sevmem.
Property desin.
Property de o kadar da şey değil abi.
Bu arada arkadaşlar Ali Kayserili, biliyorsunuz Kayseriler ticaret kafası iyidir. Bayağı bir inşaat sektöründesin yani değil mi?
Ya abi kendi çapımızda eğleniyoruz işte. Bir şey yok yani o kadar.
Görüyor musun mütevaziliği?
Abartmıyoruz yani.
Ya.
Ali'ye
Böyle böyle adam.
Abi ben
yakışıyor ama hem öyle
Yakışıyor, çok
ben şöyle bir şey.
hem böyle yani.
yakışıyor, çok yakışıyor.
Ya ben gezmeyi, eğlenmeyi seviyorum. Yani gezip eğlenince insanlar da hani böyle şey gibi görüyor. Ya çok varlıklı bir şey. O değil abi yani. Ben yaşamayı seviyorum.
Yaşamayı seviyorsun.
Tabii.
Yani ne yapacağım ki?
Parayı ne yapacaksın?
Yarın <laughs> yarın bir gün yani
Rulo yapıp değil mi? Aynen.
Nereye götüreceğim?
ne ne olacak yani?
Şimdi an en iyi tadına
Yaşımız olmuş otuz dört.
Alfabe, alfabe yeni öğreniyor.
boğuluyorum amına güldükçe.
Bırak da bu akşam A, B, C.
S A S.
Konuşacak abisi, konuşacak.
<laughs>
S, S diye öğrenecek aynen.
Boğuluyordum amına koyayım.
Lan bu boğulmaları ben biliyorum.
Bu böyle, bu gözü yakar bunun,
Ben biliyorum. <laughs>
Bak bugün gözüm tamam.
boğulur aynen. Bugün bu iyisin bugün, bugün iyisin. Bugün
Düzelttim.
Bugün peçete kullanmayalım.
iyisin, bugün iyisin. Bugün...
<laughs>
<laughs> Ali bir şey söyleyeceğim. Sen bizim programları seyrettin.
Seyrettim abi.
Belli.
Güldürdük mü abi seni? Sen şimdi güldüren adamsın. Seni güldürebildik mi biz?
Ya yani çok güldüremediniz amına.
Bak. <laughs>
Açıkça ama bunu söyleyeyim. Yarrak gibi şey çekiyorsunuz yani. Böyle bir saçmalık da görmedim. Dedim ki gelin şuraya da bari iki izlenin diye.
Ben daha iyi yapayım. Tabii.
Gel geldim yani. Yoksa bir bok yok yani sizde de. Abartmayın. <laughs>
Vay! Vay!
Amına koyayım.
Güzel de bir final yaptın.
<laughs>
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Ama bunu baştan...
Hadi gel.